Herkese merhaba arkadaşlar. Köklü sayılar konusundan devam ediyoruz. Şimdiki konumuz köklü sayılarda toplama çıkarma nasıl yapılır buna bakacağız. Esasında basit bir konu olmasına rağmen bazen arkadaşlar karıştırabiliyorlar. Şimdi bakalım çok kolay bir şekilde nasıl yapıyormuşuz. Şimdi bana hemen şu üstten bakalım. 2 kök 2 artı 3 kök 2 gibi bir ifade verse bunu nasıl çözüyorum? Hemen şöyle çözüyorum arkadaşlar. 7. sınıfta veya daha öncesinde cebirsel ifadeleri toplamayı hatırlıyoruz arkadaşlar, değil mi? Mesela A artı A 2A yapıyordu mesela. Bu bir örnek. Veya B artı B 2B yapıyordu. Ya da A artı B'yi beraber toplayamıyordum. Elma ile armutu toplayamadığım gibi toplayamıyordum. Bunları olduğu gibi bırakıyordum. Şimdi buraya baktığım zaman bana burada kök 2'li ve diğeri de kök 2 olmak üzere iki tane ifade vermiş. Ben bunları eğer canım isterse şu kök 2'lere, ortak olan kök 2'lere A gibi, B gibi, elma gibi, armut gibi davranabiliyorum. O zaman şuna benzer mi acaba? Ben buna A gibi davransam, buna da A gibi davransam. O zaman bu ifade acaba şuna benzer mi? 2A artı 3A'ya benzer mi acaba? Kök 2'lere A kabul edersem. Evet benzer. O zaman ben bunu nasıl çözüyordum normalde? 2A, 3A daha 5A yapardı. O zaman bunu da şöyle düşünüyorum. Kök 2'lere A veya B gibi davranırsam 2 kök 2 artı 3 kök 2 5 kök 2 yapar diyorum arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bunlara elma veya armut gibi davranıyorum. Bakalım buraya. 5 kök 3 artı 6 kök 3. Bunlara ben tıpkı mesela kök 3'lere ben B demek istiyorum mesela. Kök 3'lere B dersem sanki 5B ile 6B'yi toplar gibi olur. 11B yapar, öyle değil mi? O zaman ben kök 3'lere de B veya elma gibi, armut gibi davranırsam 5 elma, 6 elma daha 11 elma yapacaktır diyorum arkadaşlar. Bu kadar basit olay. Devam ediyoruz. Baktım buraya. Mesela ben kök 5'lere armut demek istiyorum. O zaman 2 armut, 5 armut daha 7 armut yapar diyorum. Olayı bitiriyorum arkadaşlar. Geldik şöyle bir ifadeye. Şimdi burada kök 3 var. Burada kök 2 var. Mesela ben kök 3'e kafadan sallıyorum. Mesela x demek istiyorum. Kök 2'ye de y demek istiyorum. Şimdi ben x ile y'yi toplayabiliyor muydum? Elma ile armutu toplayabiliyor muyum? Toplayamıyorum arkadaşlar. O zaman ben bu ifadeleri toplayamıyorum. Yani farklı sayılarla ifade edilen köklü sayıları toplayıp çıkaramıyorum arkadaşlar. O yüzden bu ifade bana verdiği gibi kalır. Olduğu gibi kalır. Yani 2 kök 3 artı 5 kök 2 olarak kalır. Tıpkı A ile B'yi toplayamadığım gibi arkadaşlar. Devam edelim bakalım ne varmış. Şimdi çıkarmada toplamada aynı şekilde bildiğimiz gibi yapılıyor. Bakalım. Şimdi 5 elmadan 3 elma çıkarsa kaç kalır? 2 elma kalır. 2 elma, burada da 1 kabul ediyorum. 2 elma 1 elma daha kaç yapar?
3 elma yapacaktır arkadaşlar. Bakın başta söylüyorum. 5'ten 3 çıktı. 2 kaldı. 2, 1 daha bunu tek başına olduğu için bunu 1 kabul ediyorum. 1 daha 3 yaptı arkadaşlar. Olay bu. Şimdi buraya baktım. Buraya baktığım zaman şunu görüyorum. Kök üçlü ifadeler var. Kök ikili ifadeler var. O zaman ben elmaları kendi arasında, armutları kendi arasında topluyorum ve sonucu yazıyorum. 5 elma, 6 elma daha buraya yazıyorum. 11 kök 3 yapacaktır. 2 armut, 6 armut daha. Şöyle farklı yazacağım bunları. 8 armut yapacaktır diyorum. Ve bu ifade böyle kalmak zorunda arkadaşlar. Çünkü ben kök 3 ile kök 2'yi beraber toplayamam. Böyle kaldı. Bana böyle bir şey karşıma çıkarsa arkadaşlar yapacak hiçbir şeyim yok. Bunlardan birisi A, birisi B, birisi C gibidir. Bunlar böyle kalır. Bunları beraber toplayıp çıkaramam diyorum. Ve devam ediyorum. Peki bana büyük sayılar verse bunları ne yapacağım? Kalem değiştireyim arkadaşlar. Bir saniye. Şu kalemi aldım. Şimdi kök 75, kök 12, kök eksi kök 48. Şimdi ben bu halde bunları şu anda toplayıp çıkaramam. Çünkü kökün içindeki ifadeler farklı. Buna ben armut dersem bu elma olur, bu muz olur falan. Bunu toplayamam beraber. Veya ABC olur toplayamam. Nasıl yapacağım bunları? Bunları ben kök dışına çıkabilenleri kök dışına çıkaracağım ve kontrol edeceğim. Acaba ortak bir kökte buluşuyorlar mı diye. Mesela kök 75'i nasıl yazarım? Şurada yapmaya çalışalım. Kök 75. 2'ye bölünmez, 3'e bölünür. 3'e bölersem 25 olur. 5'e bölersem 5, 5'e bölersem 1. Dikkat edersem kök 75, 5'in karesi çarpı 3 diye yazabiliyorum. Şöyle şuraya yazayım. Kök 75, 5'in karesi çarpı 3. Artı kök 12'ye bakalım. 12'yi de aldığım zaman asal çarpan algoritması şöyle yazayım. 2'ye bölersem 6, 2'ye bölersem 3, 3'e bölersem 1. Dikkat edersem 2'nin karesi çarpı 3 olur. Onu da yazıyorum şuraya. 2'nin karesi çarpı 3 eksi kök 48'e şöyle yapayım. Kök 48. 2'ye bölersem, şunu uzatayım. 2'ye bölersem 24, 2'ye bölersem 12, 2'ye bölersem şöyle alacağım kağıdı. 6, 2'ye bölersem 3, 3'e bölersem 1. Dikkat edersen burası 2'nin karesi. Şöyle 2'nin karesi ve 3 yaptı. O zaman yazıyorum. Şöyle biraz uzatacağım. 2'nin karesi çarpı 2'nin karesi çarpı 3 de yazacağım. Şimdi karesi olanlar kök dışına çıkabiliyordu. Karesi olmayanlar kalıyordu. 5'in karesi kök dışına 5 diye çıkar. 5 kök 3 artı çıktı dışarıya kareye bırakarak 2 kök 3 eksi diyorum. 2 ve bu 2 beraber çıktılar dışarıya. 2 kere 2 4 diye çıktılar. 4 kök 3 oldu. Şimdi hepsi elma cinsinden olduğu için bunları toplayıp çıkarabiliyorum. 5, 2 daha 7. 7'den 4 çıkarsa 3 elma kalır diyorum arkadaşlar. Bu tarz soruları da böyle yapıyorum. Gelelim başka tarz sorulara. Şimdi bana böyle bir ifade verdi. Bakalım nasıl çözeceğim bunu.
Eksi kök 50 artı 3 kök 45 eksi 4 kök 98 artı 5 kök 20. Şimdi köklü ifadeler birbirinden farklı olduğu için bunların her birisi A, B, C gibidir veya elma armut gibidir. Şu an toplayıp çıkaramıyorum. Ama bir önceki kağıtta olduğu gibi acaba ortak bir kökte buluşuyorlar mı? Hemen bakıyorum. Kök 50'yi şöyle eksi 2 beklesin şurada. Eksi 2. Kök 50'yi ben 5'in karesi yani 25 çarpı 2 diye yazabiliyorum. Beklesin burada. Artı 3 beklesin. Kök 45'i 9 çarpı 5 diye yazabiliyorum. Yani 3'ün karesi çarpı 5 diye yazabiliyorum. Eksi 4 beklesin. Kök 98'i şöyle kök içinde 49 çarpı 2 yani 7'nin karesi çarpı 2 diye yazabiliyorum. 7'nin karesi çarpı 2 diye yazdım. Artı 5 katsayı burada bekledi. Kök 20'yi kök içinde 4 kere 5 yani 2'nin karesi çarpı 5 diye yazabiliyorum. Şimdi kareyi bırakanlar 5 mesela kareyi bırakıp dışarı çıktığında katsayıyla çarpılacak. Kareyi bıraktı. 5 diye çıktı. Eksi 2 çarpı 5 kök 2 içeride kaldı. Artı 3 bu dışarıdaydı. İçerideki 3 kareyi bıraktı dışarı çıktı. 5 içeride kaldı. Eksi 4 dışarıdaydı. 7 kareyi bıraktı çıktı. Çarpı 7 oldu. Kök 2. 5 dışarıdaydı. 2 kareyi bıraktı çıktı. Çarpı 2 kök 5 oldu. Bunları tekrar bir düzenleyeyim. Eksi kere artı. Eksi 2 kere 5. Şöyle yazayım bir saniye. 2 kere 5 10 kök 2 artı 3 kere 3 9 kök 5. Eksi kere artı eksi 4 kere 7 28 kök 2 artı 10 kök 5 diyorum arkadaşlar. Şimdi dikkat edersem daha artık bildiğim hale geldi. Kök 5'ler ortak olduğu için bunlar elma gibidir. Kendi içine toplayıp çıkarılabilir. Artı 9 elma artı 10 elma daha şöyle yazıyorum. 19 kök 5 yapacaktır. Buraya bakıyorum. Eksi 10 kök 2, eksi 28 kök 2. Bunlara ben kendi arasında şöyle işaretleyeyim. Bunlara ben elma gibi veya armut gibi davranırsam. Eksi 10 armut, eksi 28 armut da eksi 38 armut yapacaktır diyorum arkadaşlar. Olayımız bu. Demek ki farklı farklı ifadeler verilse bile ortak kökte buluşuyorlar mı diye bakıyorum. Ona göre çözümümü yapıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.